İntibak zammı, geçmişteki emekli maaşlarındaki adaletsizlikleri gidermek amacıyla yapılan bir düzenlemedir. Bu zammın 8500 Türk Lirası olarak açıklanması, milyonlarca Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklisini kapsayacak. Emekli vatandaşlarımız, bu zammın hayat standartlarını önemli ölçüde artıracağını bekliyor. İntibak yasası, emekli maaşlarının daha adil bir yapıya kavuşturulmasını hedefler. Maaş hesaplamalarında yaşanan adaletsizlikleri gidermek için çeşitli düzenlemeler içerir. Bu yasa sayesinde, farklı dönemlerde emekli olan kişiler arasındaki maaş dengesizlikleri minimize edilmeye çalışılır. Milliyetçi Hareket Partisi Konya Milletvekili Mustafa Kalaycı'nın açıklamalarına göre, emekli maaşlarına yapılan zamların yeterli olmadığı düşünülüyor. Adaletli bir düzenleme için daha fazla çaba harcanması gerektiği vurgulanıyor. Emekli maaşlarının hesaplanmasında tüketim kalıplarının önemi üzerinde duruluyor. İntibak zammı, emeklilik maaşlarında geçmişte yapılan hataların düzeltilmesi amacıyla gerçekleştirilen bir maaş artışıdır. Bu düzenleme, emekliler arasında maaş adaletini sağlamak için yapılır. Genellikle, geçmişteki emeklilik şartlarına göre düşük maaş alan veya yeni hesaplama yöntemlerinden olumsuz etkilenen emekliler, bu zammın faydalarından yararlanır. İntibak zammı hesaplaması, emekli aylığının hesaplandığı andaki koşullar ile mevcut koşullar arasındaki farklar dikkate alınır. Bu hesaplama emekliliğin başlangıcındaki sigorta prim gün sayısı, kazanç miktarı ve emeklilik yaşı gibi faktörlere göre yapılmaktadır. Düzeltme artışı, bu hesaplamalara göre belirlenen yeni maaş ile eski maaş arasındaki farktır. İntibak zammı, geçmişteki emekli maaşlarındaki adaletsizlikleri gidermek amacıyla yapılan önemli bir düzenleme olarak milyonlarca Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklisini kapsayacak şekilde planlanmıştır. Bu düzenleme, emekli vatandaşlarımızın hayat standartlarını önemli ölçüde artırmayı hedeflemektedir. İntibak yasası, emekli maaşlarının daha adil bir yapıya kavuşturulmasını hedefleyen çeşitli düzenlemeleri içerir. Bu yasa, maaş hesaplamalarında yaşanan adaletsizlikleri gidermeyi amaçlar ve farklı dönemlerde emekli olan kişiler arasındaki maaş dengesizliklerini minimize etmeye çalışır. İntibak zammı, bu doğrultuda yapılan bir düzenleme olup, emekliler arasında maaş adaletini sağlamak için yapılmaktadır. İntibak zammı hesaplaması, emekli aylığının hesaplandığı andaki koşullar ile mevcut koşullar arasındaki farklar dikkate alınarak yapılır. Bu hesaplama, emekliliğin başlangıcındaki sigorta prim gün sayısı, kazanç miktarı ve emeklilik yaşı gibi faktörlere dayanır. Düzeltme artışı, bu hesaplamalara göre belirlenen yeni maaş ile eski maaş arasındaki farktır. Milliyetçi Hareket Partisi Konya Milletvekili Mustafa Kalaycı, emekli maaşlarına yapılan zamların yeterli olmadığını belirterek, adaletli bir düzenleme için daha fazla çaba harcanması gerektiğini vurguladı. Kalaycı, emekli maaşlarının hesaplanmasında tüketim kalıplarının önemine dikkat çekti ve adaletli bir maaş yapısı için daha fazla çalışılması gerektiğini ifade etti. Emekli vatandaşlarımız, intibak zammının hayat standartlarını önemli ölçüde artıracağını bekliyor.
En düşük emekli maaşının 8.000 TL'nin altında olan emekliler için bu zammın uygulanması, maaşlarını 10.000 TL'nin üzerine çıkarmasa da en az 10.000 Türk Lirası maaş almaya devam edecekler. Bu durum, emekliler için önemli bir iyileşme anlamına geliyor. En düşük emekli maaşının artırılması, intibak yasasının çıkarılması ve emekli aylıklarının hesaplama sisteminin değiştirilmesi gibi talepler, emeklilerin daha iyi bir yaşam standardına kavuşmaları için gerekli adımlar olarak öne çıkmaktadır. TÜED basın sözcüsü Mehmet Emin Tangören'in de belirttiği gibi, acil yapılması gereken bütün emeklilere seyyanen bir artış uygulamak ve zamları da bunun üzerine hayata geçirmektir. Bu, bir nebze olsun emeklilerimize nefes alma imkanı sağlayacaktır. TÜED, Başkanlar Kurulu, en düşük emekli maaşının artırılması ve emekli aylıklarının hesaplama sisteminin değiştirilmesi gibi önemli konularda taleplerini dile getirdi. TÜED, asgari ücretin altında kalan emekli maaşlarının asgari ücrete yükseltilmesi gerektiğini belirtti ve intibak yasasının çıkarılması için çağrıda bulundu. Bu talepler, emekliler arasında adaletin sağlanması ve yaşam standartlarının iyileştirilmesi açısından büyük önem taşımaktadır. İntibak zammı, emekli maaşlarındaki adaletsizlikleri gidermek ve emeklilerin yaşam standartlarını yükseltmek için atılmış önemli bir adımdır. TÜED'in ve emekli vatandaşlarımızın talepleri doğrultusunda yapılacak düzenlemeler, emeklilerin daha adil ve sürdürülebilir bir yaşam standardına kavuşmalarını sağlayacaktır. Emeklilerin taleplerinin dikkate alınması ve gerekli düzenlemelerin yapılması, sosyal adaletin sağlanması adına büyük önem taşımaktadır. Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklisi ek zam ile memur emekli zammı oranı olan %49-25'e tamamlanmıştı. En düşük emekli maaşı da aynı dönemde 10.000 liraya yükseltilmişti. 16 milyon emekli seyyanen zam beklentisi içine girse de, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Temmuz ayını işaret etmiş, yeni düzenlemelerin de yolda olduğunu dile getirmişti. Bu açıklamalar sonrası, gözler 6 aylık enflasyon rakamlarına çevrildi. 3 aylık emekli zammı %15,06 olarak kesinleşti. Rakamın Temmuz ayında refah payı hariç %24-25 seviyelerinde olması öngörülüyor. En düşük emekli maaşının da 12-15 bin lira aralığına yükseltilmesi bekleniyor. Emeklilerin zam beklentisi devam ederken, sosyal güvenlik uzmanı Özgür Erdursun milyonları heyecanlandıran bir yorumda bulundu. Erdursun, açıklanan orta vadeli programda emekliler için hazırlanan düzenlemenin aslında bir intibak yasası olduğunu söyledi. Erdursun, intibak yasasının tamamlanması ile birlikte emekli maaşlarında yapılacak zam dışında bir güncelleme olacağını belirtti. Emekli maaşlarında bu düzenlemenin şart olduğunu vurgulayan Erdursun, intibak, prim gün sayısına göre yatırılan primlere, gün sayısına ve yaşa göre aylıkların değerine kavuşması için herkese eşit şekilde değil, herkesin yatırdığı prim, gün sayısı ve yaşına göre farklı bir şekilde düzenlenerek yapılır. Bu şekilde bir düzenleme yapıldığında tüm emeklilere intibak yansır diye konuştu.
Emekli maaşlarındaki adaletsizlikleri gidermek amacıyla çıkarılması beklenen intibak yasası, emekli vatandaşlar arasında büyük bir beklenti yaratmış durumda. SGK uzmanı Özgür Erdursun'un dikkat çeken iddiasına göre, orta vadeli programda emekli maaşları için yapılacak yeni düzenleme aslında bir intibak yasası niteliğinde olacak. Erdursun, bu düzenlemenin tüm emeklilere intibak sağlayacağını belirtti. Geçtiğimiz dönemde Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklilerine yapılan ek zam ile memur emeklisi zammı oranı %49,25'e tamamlanmıştı. Aynı dönemde en düşük emekli maaşı da 10.000 liraya yükseltilmişti. 16 milyon emekli, seyyanen zam beklentisi içinde olsa da Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Temmuz ayını işaret ederek yeni düzenlemelerin yolda olduğunu dile getirmişti. Bu açıklamalar sonrası gözler 6 aylık enflasyon rakamlarına çevrildi. 3 aylık emekli zammı %15,06 olarak kesinleşti ve rakamın Temmuz ayında refah payı hariç %24-25 seviyelerinde olması öngörülüyor. En düşük emekli maaşının da 12-15 bin lira aralığına yükseltilmesi bekleniyor. Bu beklentiler ışığında emeklilerin zam talebi devam ederken, sosyal güvenlik uzmanı Özgür Erdursun'un açıklamaları milyonlarca emekliyi heyecanlandırdı. Erdursun, açıklanan orta vadeli programda emekliler için hazırlanan düzenlemenin aslında bir intibak yasası olduğunu vurguladı. Bu düzenleme ile birlikte emekli maaşlarında yapılacak zam dışında bir güncelleme de yapılacağını belirtti. İntibak yasası, emekli maaşlarının daha adil bir yapıya kavuşturulmasını hedefler ve maaş hesaplamalarında yaşanan adaletsizlikleri gidermeyi amaçlar. Erdursun, intibakın prim gün sayısına göre yatırılan primlere, gün sayısına ve yaşa göre maaşların değerine kavuşması için herkese eşit şekilde değil, herkesin yatırdığı prim, gün sayısı ve yaşına göre farklı bir şekilde düzenlenerek yapılacağını belirtti. Bu düzenleme, tüm emeklilere intibak yansıtarak emekli maaşlarının daha adil bir hale gelmesini sağlayacak. TÜED de emeklilerin taleplerini dile getirerek en düşük emekli maaşının artırılması ve emekli aylıklarının hesaplama sisteminin değiştirilmesi gibi konularda çağrıda bulundu. TÜED basın sözcüsü Mehmet Emin Tangören, emekli maaşlarının alım gücünün geçen 20 yıl içerisinde ciddi bir erozyona uğradığını ve acil yapılması gereken seyyanen bir artışla zamların hayata geçirilmesi gerektiğini belirtti. İntibak zammı ve yapılacak düzenlemeler, emekli maaşlarındaki adaletsizlikleri gidermek ve emeklilerin yaşam standartlarını yükseltmek için atılan önemli adımlardır. SGK uzmanı Özgür Erdursun'un ve TÜED'in açıklamaları, emekliler arasında büyük bir beklenti yaratmış durumda. Emeklilerin taleplerinin dikkate alınması ve gerekli düzenlemelerin yapılması, sosyal adaletin sağlanması adına büyük önem taşımaktadır. İntibak yasasının çıkarılması ve emekli maaşlarının adil bir şekilde düzenlenmesi, emeklilerin daha iyi bir yaşam standardına kavuşmalarını sağlayacaktır. Erdursun, intibakın prim gün sayısına göre yatırılan primlere, gün sayısına ve yaşa göre maaşların değerine kavuşması için herkese eşit şekilde değil, herkesin yatırdığı prim, gün sayısı ve yaşına göre farklı bir şekilde düzenlenerek yapılacağını belirtti.
Bu düzenleme, tüm emeklilere intibak yansıtarak emekli maaşlarının daha adil bir hale gelmesini sağlayacak. TÜED de emeklilerin taleplerini dile getirerek en düşük emekli maaşının artırılması ve emekli aylıklarının hesaplama sisteminin değiştirilmesi gibi konularda çağrıda bulundu. TÜED basın sözcüsü Mehmet Emin Tangören, emekli maaşlarının alım gücünün geçen 20 yıl içerisinde ciddi bir erozyona uğradığını ve acil yapılması gereken seyyanen bir artışla zamların hayata geçirilmesi gerektiğini belirtti. İntibak zammı ve yapılacak düzenlemeler, emekli maaşlarındaki adaletsizlikleri gidermek ve emeklilerin yaşam standartlarını yükseltmek için atılan önemli adımlardır. SGK uzmanı Özgür Erdursun'un ve TÜED'in açıklamaları, emekliler arasında büyük bir beklenti yaratmış durumda. Emeklilerin taleplerinin dikkate alınması ve gerekli düzenlemelerin yapılması, sosyal adaletin sağlanması adına büyük önem taşımaktadır. İntibak yasasının çıkarılması ve emekli maaşlarının adil bir şekilde düzenlenmesi, emeklilerin daha iyi bir yaşam standardına kavuşmalarını sağlayacaktır.